Gitar modifiyelerinde önemli parçalardan biri de switchlerdir. Bir switchle çok farklı tonlar elde edebilirsiniz. Mesela iki humbucker'lı bir gitarınız üç yollu bir switch'e sahipse bunu beş yollu bir switch takarak e, ne yapabilirsiniz? Daha iyi hale getirebilirsiniz. Daha çok ton ulaştırabilirsiniz. Şimdi şöyle, bunlar arkadaşlar şu standart switch vidasıdır. Hepsine uyar. Bu şevli olan, bu da arkadaşlar kafası yuvarlak olan. Şöyle gördüğünüz gibi somunlu olarak da geliyor. Eğer switch yuvanız şey olmuşsa, laçka olduysa böyle bir şey alıp devam edebilirsiniz. Şu arkadaşlar çok garip bir ürün. Yani Koray'ın inanılmazdı. Bu arkadaşlar bas gitarda şuradan içeriden delerek değil de buradan köprünün altına toprağa vermek için <laughs> yapılmış bir şey. Bu bile var yani şeyde burada. Bunlar Hosco'nun üç yollu Jazzmaster ve Japon gitarlarda kullandığı switchler. Şimdi bu üç yollu bir Gibson tipi switch. Bunun aşağı aldığınızda ne oluyor? Köprü manyetiği çalışıyor. Ortada ikisi bir çalışıyor. Üstte de şey çalışıyor. Şimdi bir Gibson'ı beşliğe çevirmek tabi sıkıntı. Onu push pull yaparak, yani pod, podlardan push pull yaparak single tonlarını almak daha mantıklı. Gitarı kesmek gereksiz. Şimdi şurada Alfa'nın arkadaşlar beş yollu kapalı tip switch diyoruz bunlara. Gördüğünüz gibi Alfa arkadaşlar zaten kalitesini kanıtlamıştır. Şu, şu ikisini bir lehimleyip buradan bir çıkış alırız. Buradan arkadaşlar manyetikleri ya buraya ya buraya yaparız. İki tarafa da yapabiliriz. Niye böyle bir şey yapmışlar? Şimdi buradan başlarsanız bu taraf oluyor. Buradan başlarsanız bu taraf. Bir de e, buraya bu ter, bu terminale bağladığınız manyetiğe potansını şuradan alıp sadece bu manyetiğe işletebilirsiniz.
Evet. Gördüğünüz gibi şuradan üç adet manyetik girebiliriz. Bu da arkadaşlar aynı görev. Şu ikisini bir bağlayıp buradan da çıkış alıyoruz. Gayet basit. üç yollu switch. Tepesi siyah olanı var. Beyaz olanı var. Bakın bu da üç yollu. Burada da arkadaşlar iki manyetik bağlayabiliriz. Bunlar daha çok modifikasyon yapmamızı sağlayan ayaklar. Bu da klasik Gibson Les Paul switch'i. Genelde aynı. Şimdi bir de böyle süper switch'ler var. Daha çok bacaklı switch'ler. Bunlar da arkadaşlar modifiye yapmak için. Bakın şu üç yollu süper double switch. Bunlar farklı bağlantılarla daha değişik tonlar almanızı sağlar. Hosco'nun tam kapalı bir switch'i. Toz girmesini falan engeller, daha iyidir. Bu da beş yollu bir double super switch. Bu arkadaşlar pot gibi çalışan bir switch. Ama aynı gitar switch yani. Bakalım buna değişik bir şey. Ben bundan iki üç tane mi ne almıştım? Duruyor var yani bende. Gördüğünüz gibi aslında bu bir switch yani, pot değil. Hoş duruyor yani. Ben bağlamayı bilmiyorum diyorsanız böyle hazır da satılıyor burada. <clears throat> Bir de arkadaşlar Schaller'in böyle vites gibi bir switch'i var. Şöyle çat diye bu tarafa alıyorsunuz. Bir beş tane daha ton gezebiliyorsunuz. Değişik bağlantı olasılıkları sağlayabiliyorsunuz. Switch'leri de alırken bunlara dikkat etmelisiniz. Şunlar kapalı tip Gibson switch'leri. Bunlar da açık tip klasik e, switch'ler de şunlardır yani. Bunlar arkadaşlar iki yollu on off olarak kullanılabilen switch'ler. Bunlar üç yollu switch'ler. Bunlar çabuk buralar toz alır. Dikkat etmek gerekir. İşte bunlar arkadaşlar Gibson Toggle, Hosco Japan mesela, bunu kullanmak daha iyi olur. Switch'lerde arkadaşlar bunlar bir de modifiyelerde kullanılan, pedallarda kullanılan böyle on-off switch'ler vardır. üç yollu. Bunlar küçüktür yani, küçük switch'ler. Böyle arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Müzik dolu günler diliyorum. U B S Gitar Instagram adresinden takipte edebilirsiniz.